Hayat zaman zaman hepimiz için zorluklar ve engeller hazırlar. Bu zorluklara bazen yenilebilir, bazen de üstesinden geliriz. Başımıza gelenlerle mücadele edebilmek için belki de en önemlisi ihtiyacımız olan desteği kendi kendimize başlatmamız. Sağdan soldan beklemek değil. Tabii o da önemli. Yani arkadaşlardan, dostlardan, evet, ama yardım istemeyi, kendi kendimize yardım etmeyi ve dostlarımızdan yardım istemeyi içselleştirmemiz lazım.
Yardım istemeyi.
Yani birçok şey tek başına atlatılmak zorunda değiliz.
Kesinlikle öyle. Ya biz pek çok şeyi unutmuşuz Ahmetciğim.
Değil yani.
Örneğin şimdi ben sigara denen illeti bıraktığım için bıraktığınız zaman bir kilo alma bahsi oluyor.
Hı.
O olmasın diye bu aralıklı oruç denen şeyi yapmaya gayret ediyorum. Hiç bilmiyordum ben.
Hı.
Senin de yaptığını bir ara biliyorum.
Ben yaptım onu.
Orada okurken şunu gördüm. Bunu aslında biliyorduk biz, kadim bilgiler bunlar.
Tabii canım. Tabii ki.
Bedenin kendini iyileştirme gücü. Şimdi beden, bu makina, bu beden bunu yapabiliyorsa, bu bedenin içindeki ruh bunu niye yapamasın? Biz çok güçlüyüz, çok.
Tabii canım.
Sadece bunun idrakında olmak. Yani keşke bunu daha erken öğrenseydim. Hoş, çok sevdiğim bir atasözü var. Keşkenin ağacı yeşermez diyor. <laughs> Ağacı yeşermez.
Keşkenin ağacı yeşermez. Evet, doğru.
Keşke dememek lazım ama daha erken öğrenseydim daha...
Keşkeyle peynir gemisi yürümez.
<laughs> Evet. Dolayısıyla şahane bir organizma bu.
Evet.
Şahane.
Farkında olmamız lazım.
Evet.
Onunla iletişimi kesmememiz lazım.
Evet. Onu dinlememiz, duymamız.
Kendi kendimize. Evet, evet, evet. Dinlemek derken de evhamdan bahsetmiyoruz.
Yok yok, hayır hayır.
Kendimizle iletişim halinde olmak.
Duymak için tabii. Sana söylüyor.
Evet.
Ruhun da söylüyor, bedenin de söylüyor.
Evet. Demin de söyledin ya, hayat bir şey demek istiyor.
Evet, evet, evet.
Yani şununla bana bunu anla.
O yoldan gitme de bu yoldan git diyor.
Yeni hikaye. Biraz aile olmayı, çocuk olmayı konuşalım. Ne dersin? Çocuklar için aile büyük önem taşır. Gelişim yıllarında anne ve babamızla kurduğumuz bağlar geleceğimizi de şekillendirir. Aile senin için ne ifade ediyor? Epeyce şey söyledin ama yine de bu bağlamda kısa bir hatırlatma yap. Mesela çocuk sana ne ifade eder, evlat?
Ben evlat sahibi olmadım ama hayatta iki tane önemli hassasiyetim var.
Evet.
Biri yaşlılar, biri çocuklar.
Bilerek mi olmadın? Olmamayı mı tercih ettin?
Evet, evet, seçimle, evet, seçimle, evet, evet.
Ha, bunu netleyelim çünkü böyle bir seçim de var.
Evet, evet, tabii ki. Ve bu anlaşılması zor bir seçim bizim gibi kültürlerde. Ama ben bayağı kendini çok iyi tanıyan biri olduğum için bir ikincisi hayatta karşılaştığınız insanlarla da ilgili bir şey bu. Yani bu birlikte yapılması gereken bir şey.
Hı.
Ben bir çocuğun anne ve babayla büyümesini ve orada mutlu büyümesini önemseyen biriyim.
İstikrar bekliyorsun o işte.
Evet, evet.
Hep öyleydim, şimdi de öyleyim. Bundan pişmanlık da duymadım hiç, yani çocuk sahibi olmamaktan. Ama iki tane yeğenim var. Hani teyze anne yarısı derler. Gerçekten öyle. Gözümün kökü diyorum onlara. Başka bir şey diyemiyorum. Arkadaşlarımın çocukları var gözümün kökü olan. İlla çok tanımam gerekmiyor. Yani bir çocuğun varlığı kadar. Çocuk, benim için çocuk şöyle bir şey. Sana özünü hatırlatan bir şey çocuk. Çünkü sen öyleydin bir zamanlar. O kadar kıymetli ki çocuklar. Onların o dünyasını bozmamamız, uzun süre çocuk kalmalarına izin vermemiz, özgürlüklerine fırsat tanımamız, yaratıcılıklarına, onlardan bir şey öğrenmeye açık olmamız.
Vermemiz.
Çünkü çok öğretiyorlar bize. Çok hem de. Yargısız oldukları için. Dolayısıyla büyük hassasiyet benim için.
Bu hikayede bir kız çocuğunun yerine geçmeni isteyeceğim. 1995 yılında İstanbul'da doğdun ve ailenle birlikte yaşıyorsun. Başarılı bir öğrenci olmana rağmen çocukluğun büyük bir sıkıntıyla, büyük sıkıntılarla geçiyor. Çünkü anne ve baban hiçbir zaman anlaşamıyorlar. Taksi şoförlüğü yapan baban her eve geldiğinde annene şiddet uyguluyor ve onu darp ediyor. Annen her ne kadar ılımlı ve uysal bir insan olsa da baban ona karşı şiddet uygulamaktan bir türlü vazgeçmiyor. Her kavga ettiklerinde baban anneni darp ederek yaralıyor ama sana hiçbir şey yapmıyor. Baban sana çok iyi davranıyor ve seni çok sevdiğini söylüyor. Oysa annene karşı büyük ve sebepsiz gibi görünen bir öfkesi var. Küçük yaşta annenin yaşadığı bu şiddete şahit olmak sana ne hissettirir?
Sevgi eşittir şiddet.
Ha.
Yani kayıt olarak bunu alırım.
Berbat bir öğreti sahibi olurum diyorsun yani.
Dolayısıyla muhtemelen bana ilk şiddet uygulayacak, uygulama potansiyeli olan adamı sevgili olarak ve eş olarak seçerim.
Oy oy oy. Annen aynı zamanda senin en yakın arkadaşın. Onu çok seviyorsun. Şahit olduğun bu şiddetli travmalara rağmen yine de okulda başarılı bir öğrencisin. Evden pek çıkmıyorsun. Bütün zamanını annenle birlikte geçiriyorsun. Baban sadece evde değil dışarıda da maalesef anneni dövüyor. Ve defalarca evden uzaklaştırılmasına rağmen her seferinde eve gelip şiddet uygulamaya devam ediyor. O anlarda sen içerideki odaya saklanıyorsun ve ağlayarak bitmesini bekliyorsun. Ve elinden hiçbir şey gelmiyor. Bu çaresizliğe rağmen her şeyin düzeleceğini düşünür müsün? Yani evet, baban sana zarar vermiyor ama yani içeride muazzam bir şiddet var. Zarar vermiyor ve çok seviyor. Şimdi bu inandırıcı mı? Annenle baban arasında kalmak nasıl bir duygu? Bütün bunlar bir felaket, bir paket yani.
Evet, felaket bir paket. Burada Şu cümle benim için önemli. Ben neden annemle arkadaşım? Benim annemle arkadaş olmam gerekmiyor. Annem, annem olsun. Benim çünkü bir anneye, bir de babaya ihtiyacım var. Arkadaşım muhakkak var sokakta ya da okulda.
Annem babandan ayrılmak istiyor. Ancak yeni bir hayat kurmak için maddi durumu müsait değil. Gene evet, tipik.
Tipik.
Çoğu zaman akrabalar ve tanıdıklar araya girip seni bahane ederek onları yeniden barıştırıyorlar filan. Annen ekonomik olarak daha rahat etmek ve gerektiğinde sana bakabilmek için temizlik görevlisi olarak çalışmaya başlıyor. Kadın çözüm arıyor. Baban bu durumu öğrendiğinde daha da öfkeleniyor ve annene karşı uyguladığı şiddetin dozunu her geçen gün biraz daha arttırıyor.
Artır.
Annenin yaşadığı şiddete şahit oldukça onun başına daha kötüsünün gelebileceğinden korkar mısın? Aklından böyle şeyler geçer mi? Giderek büyüyen bir şiddet.
Tabii ki. Tabii ki korkarım.
Deminki soru da doğruydu. Yani niye ben annemin yakın arkadaşıyım? Muhtemelen sürekli yanında olmak koruma duygusu mu acaba?
Tabii. Roller değişiyor çünkü.
Roller değişiyor.
Eğer ebeveynimizin bir tarafı kırıksa biz oraya destek olmak istiyoruz erkencecik yaşta. Sonra roller değişiyor. Biz annelerimizin annesi, babalarımızın babası ya da annesi olmak zorunda kalıyoruz. Evet. Ve bunun kimseye bir yararı olmuyor.
Bu şiddet çatısı altında bir yandan da üniversite sınavına hazırlandığını ekleyeyim. Okulunda başarılı bir öğrencisin. Yıl 2013. 18 yaşındasın ve üniversite sınavına 3 gün kalmış. Arkadaşlarınla beraber sınav için dua etmek üzere Eyüp Sultan'a gidiyorsunuz.
Ah canım.
Anneni defalarca aramana rağmen ona ulaşamıyorsun. Telefonunu bir türlü açmıyor. Eve dönüş yolunda telefonunu çalıyor, telefonun çalıyor senin telefonun. Karşındaki kişi bir sağlık görevlisi. Annenin baban tarafından ağır yaralandığını ve hastaneye kaldırıldığını söylüyor. Yol çok kalabalık olduğu için trafik filan eve bir türlü ulaşamıyorsun. O sırada baban seni arayarak halana gitmeni söylüyor ve telefonu kapatıyor. Telaş içerisinde eve döndüğünde apartmanda olay yeri inceleme ekibiyle karşılaşıyorsun. Baban bir kez daha anneni darp etmek üzere eve gelmiş ve anneni tam 7 kez kalbinden bıçaklamış. Annen hastanede ağır yaralı ve yoğun bakımda. Hastanedesin, annenin başında bekliyorsun. Ne hissedersin diye sormak durumundayım. Mesela bugüne kadar diyelim ki suskun kaldığın için görece pişman olur musun? Kendini suçlar mısın?
Tabii ki.
Tabii değil mi?
Çocukların ilk yaptığı şey kendilerini suçlamak. Benim yüzümden. Ben bir yerde hata yaptığım için babam böyle. Ben mi bir yerde hata yaptım, annem böyle. Şimdi soru şu, ben ne yapacağım?
Babam hapise gidecek. Annem muhtemelen ölecek ya da ölmese de sakat kalacak. Yani kalbine 7 bıçak saplanan biri nasıl yaşayabilir? Ben ne yapacağım yani?
Babasını 7 kez bıçakladığı ve 33 gün boyunca yoğun bakımda kalan annesinin başında iyileşmesini bekleyen o genç hanımla şimdi bir tanışalım mı?
Tanışalım ah.
Geliyor. Duygu Batu. Duygu Batu 33 günün sonunda annesi parmaklarını oynatıp gözleriyle tepki vermiş. Duygu annesinin iyileşeceğine inanmış ve onu ne kadar çok sevdiğini söylemiş. Annesiyle yaptığı son konuşma maalesef bu olmuş. Anne tekrar komaya girmiş ve yeniden ameliyat olmasına rağmen hayata dönememiş. Duygu'nun babası tutuklanarak cezaevine gönderildi doğal olarak. Annesini kaybettikten sonra Duygu tamamıyla yalnız kaldı. Baba cezaevinde, annesi gitti. Anneni korumaya çalışırken kaybetmek sana ne hissettirir?
Korkunç bir boşluk.
Korkunç, evet.
Asla dolamayacak bir boşluk.
Hayata devam etmek ne kadar zor olur, değil mi?
Yani özellikle annenin kaybından doğan bir boşluğun, hele yöntem böyleyse, yani doğal yollardan, ona mukadderat diyorsunuz, yapılacak ama o boşluk neyle dolacak?
Sebep, evet. Hastalık diyorsunuz bir şey bazen.
İşte muhtemelen gördüğüm kadarıyla yazarak o boşluğu, canım benim.
Evet, o da
Direnerek. Bir çocuğun başına gelebilecek en kötü şeylerden biri bu. Yani tam bir araf hali yani. Annenin katili baban, daha ne olsun ya. Çok ağır.
Duygu yaşadıklarına rağmen hayata küsmemiş. Annesinin kaybı ona çok tabii pahalıya, yani çok büyük, olumsuz anlamda büyük bir etkilenme. Ama çalışarak üniversite sınavını kazanmış. Bir taraftan da yazdığı öykülerle 6 ayrı ödül almış. Üniversitede odyometri bölümünü bitirerek bu alanda çalışmaya başlamış devrimcim Duygu.
Bak, çocuklar çok enteresan. Odyometri, yani duymakla ilgili bir yere gidiyor. Yani ben çok etkileniyorum böyle şeylerden.
Ya çok acayip.
Duymayanlara şey olacak, kanal olacak yani.
Duyurmak. Evet, evet. Şifa olmaya çalışacak.
Canım benim.
Çeşitli dergilerde ve yayın organlarında öyküler yazdıktan sonra annesini anlatacağı bir kitap yazmaya karar veriyor. Annesinin yaşadıklarını ve ikisinin arkadaşlıklarını anlattığı Hoşça Kal Anne isimli kitabı 2017'de yayınlanmış.
Evet canım.
Daha sonra mutlu bir evlilik yaparak çocuk sahibi olmuş ve yazmaya devam ediyor bugün de. Bu da yeni kitap herhalde.
Baba yarısı olan, babası yarası olanlar.
Babası yarası olanlar. Evet.
Affeden birisi misin?
Evet.
Affedebilen birisisin.
Evet. Ben şunu...
Bu çok büyük bir meziyet galiba, değil mi?
Ya affetmek çok böyle yukarıdan bir tabir geliyor bana da.
Affedebilmek.
Ben anlayan biriyim. Anlamaya çok niyet eden biriyim. Yani ömrümü buna adadım diyebilirim. Yani neden öyle oldu? Hep bu soruyu soruyorum. Biri bana kötülük yaptı. Şimdi affetmek için birinden bir şey yaşaman gerekiyor ya.
Evet.
O yaşanılan şey her ne olursa olsun. Tabii ki sıcağı sıcağınayken yükseliyorum, çok kızıyorum, deliriyorum falan, köpürüyorum, kapıları kırmak istiyorum falan ama kısa sürüyor ve hemen şu noktaya geliyorum ben.
Tabii canım.
Ya ne oldu da öyle oldu?
Öyle oldu.
Ve bu mesleğin de bir refleksi zannediyorum. Yani bu meslek çok şahane bir <laughs> meslek.
Empatiksin işte.
Evet, evet. Dolayısıyla anlıyorum. Hiç unutmadığım şeyler oluyor yalnız. Yani o kin tutmak gibi değil ama o hayata devam etmem için de cebimde durması gereken
Seni bir kenara yazdım var galiba.
var. Yok diyemem yani.
Var değil mi?
Ve onu unutmuyorum. Yani bir cümle için 3 sene beklemişliğim vardır. Bunu bilen <laughs> arkadaşlarım var. Bir cümle için.
İntikam soğuk yenen bir yemektir derler ya. İntikam diye bakmayalım tabii canım. O çirkin bir şey.
Yani o benim meşrebimden. Yani orada çok incinmem lazım. Kalbimin çok haksızlığa uğramam. Çok incinmem lazım.
O zaman yazarım diyorsun.
Orada hemen geri çekiliyorum. Onu oraya yazıyorum. Unutmuyorum. Çünkü canımın yanmaması için unutmamam gerekiyor.
Tabii.
<laughs> Çok refleksif buluyorum bunu. Orayı da anlıyorum niye onu yaptığını.
Ama yine de şöyle söyleyeyim, yani senin anlattıklarından yola çıkarak affetmeyi bilmek lazım. Affetmek çok güzel bir şey ya.
Ya tabii ki biz kim oluyoruz, ne münasebet şu ölümlü dünyada.
Tabii.
Hayatta en korktuğum şey biriyle küs kalmak.
Kendin için iyi her şeyden önce. Evet, evet.
Çünkü bir sabah artık biz bir de o yaşlara geldik.
O yükleri sen taşıyorsun ya.
Tabii ki yani çok arkadaşlarımız ölüyor ya. Yani o yaşlara geldik artık ve istemiyorum kimseyle kötü kalmak, kırgın olmak falan.
Ya. Geldik, evet. Değil mi?
Bunlar çok saçma sapan şeyler yani.
Çünkü telafi edemiyorsun. Pat diye gidiyor birisi.
Ve o çok acı. Benim için çocuk şöyle bir şey. Sana özünü hatırlatan bir şey çocuk.
Hı.
Çünkü sen öyleydin bir zamanlar.
Taksi şoförlüğü yapan baban her eve geldiğinde annene şiddet uyguluyor ve onu darp ediyor. Küçük yaşta annenin yaşadığı bu şiddete şahit olmak sana ne hissettirir?
Sevgi eşittir şiddet. Bana ilk şiddet uygulayacak, uygulama potansiyeli olan adamı sevgili olarak ve eş olarak seçerim. Ben neden annemle arkadaşım? Benim annemle arkadaş olmam gerekmiyor. Benim çünkü bir anneye, bir de babaya ihtiyacım var.
Eve dönüş yolunda telefonun çalıyor. Karşındaki kişi bir sağlık görevlisi. Annenin baban tarafından ağır yaralandığını ve hastaneye kaldırıldığını söylüyor. Diyelim ki suskun kaldığın için görece pişman olur musun? Kendini suçlar mısın?
Tabii ki.
Tabii değil mi?
Çocukların ilk yaptığı şey kendilerini suçlamak.
Şimdi soru şu, ben ne yapacağım?
Anneni korumaya çalışırken kaybetmek sana ne hissettirir?
Korkunç bir boşluk.
Korkunç, evet.
Asla dolamayacak bir boşluk. Bir çocuğun başına gelebilecek en kötü şeylerden biri bu.